Doğum haritasının yönünü, yolunu nasıl değiştirebilirim?
Doğum haritası nefistir. Doğum haritası bizim matriksimizdir, zihnimizdir. Mesela Duha suresi. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da, seni yetim bulup barındırmadı mı? Eğer ruh bedene hakim olursa, yani bir insanın farkındalığı kalp ve ruh boyutuna geçerse.
Derdi ne olursa olsun kendisini çaresiz hisseden insanlar aslında bu tekniklerle o çaresiz hissettiği şeyleri aşabilir mi?
Kur'an'da zaten İsra 82 biz Kur'an'ı şifa olarak indirdik buyuruyor. O yüzden Kur'an şifadır.
Bu sabit kader olamaz.
Değil.
Bu değiştirilebilir.
Evet, EFT teknikleri var, duygusal özgürleşme teknikleri.
Nasıl?
Bunlarla da bu bedende donan, zamanda donan, zamanı donduran duyguları akıtıyoruz.
Efendim merhabalar. Çok sevdiğiniz bir isim Aliya Nun Töre bir kere daha bizimle, bir kere daha kanalımızda. Aliye Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz de çok iyi görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Doğum haritası dendi mi ben Aliya Nun Töre diyorum. Çünkü daha önce benim hayatımla ilgili söylediklerini böyle hayatıma yansımasını ve karşılığını gördüğümde bir kere daha dehşete düşüyorum.
Teşekkür ederim.
Bu doğum haritası ne menen bir şey ki nokta atışı çalışıyor diyorum ben kendi bildiğimden. Ama siz uzmanlığınızdan doğum haritasını nasıl anlatırsınız?
Doğum haritası kadere dahil herkese özel yazılımdır. Doğum haritası nefistir. Doğum haritası bizim matriksimizdir, zihnimizdir. Dolayısıyla bugün biraz da doğum haritası nasıl aslında açılır, nasıl bir kaderden diğer kadere geçilir, biraz bunları daha paylaşmak istiyorum.
Bir saniye, bir saniye. Oo, şimdi yeni bir şey söylüyorsunuz. Doğum haritası net bize hayatımızın navigasyonu gibi ilerleyişimizi veriyor. Ama siz diyorsunuz ki bu sabit kader olamaz.
Değildir.
Bu değiştirilebilir.
Evet.
Nasıl?
Şimdi Matrix olduğu için zihin nasıl her şeye tutunuyorsa, zihnin doğası tutunmaksa, doğum haritasındaki yazılım da bu dünyaya, sisteme, maddeye, nesneye, duygulara tutunur, tutunarak çalışır. Gezegenlerin zaten vazifesi de dokunduğu yerde, temas ettiği yerde o gezegenin temsil ettiği cevheri işleyip insanda mücevher ortaya çıkarmaktır. Ve eğer Ruh bedene hakim olursa, kalp tarafına geçerse, yani bir insanın farkındalığı kalp ve ruh boyutuna geçerse haritayı aşar. Kolay mı? Çok zor. Harita bizim kozamızdır ama hiçbir ruh kozada kalmak için gelmedi.
Şimdi bir saniye, birazdan açacağım. Yani diyor ki bizim de hep dilimize pelesenk olmuş bir cümle vardır ya, kaderin üzerinde bir kader vardır diye.
Evet.
Şimdi bunu açacağız. Ama ilk defa izleyenler için ben sormak istiyorum. Doğum haritasının çalıştığına inanmayan birini neyle nasıl ikna edebilirsiniz? Ben şöyle anlıyorum. Doğum haritası dendi mi? Benim doğduğum saatte işte bir takım gezegen dizilimleri var gökyüzünde ve onlar benim hayatımda belirleyici rol üstleniyor.
Hı hı. Hı.
Ama siz nasıl anlatıyorsunuz?
Doğum haritası özellikle anne karnında aldığımız gökyüzünün yerleşimi diyeyim, bu kodlar. Yani burada bizim duygularımızı, zihnimizi, sevme şeklimizi, iletişim biçimimizi, sınandığımız alanları, daha çok kısır döngü yaşadığımız ve takıldığımız alanları gösteren bir pusuladır normalde. Bu da anne karnında kaydolur. Ve biz buna bilinçaltı diyoruz. Önemli olan bu bilinçaltından arınmak ve özgürleşmektir.
Bu da işin ayrı bir boyutu ama ben tam soruma yanıt istiyorum. Doğdum.
Evet.
Doğduğum anda gezegen dizilimleri var. Onlar benim işte yükselen burcumu, ay burcumu, güneş burcumu belirliyor.
Evet. Hı hı.
Nasıl, biri nasıl mümkün olabiliyor bu derse?
Hı hı.
Nasıl cevap verirsiniz?
Doğum haritası bizim hayatımızda bize olasılıkları gösterir, kavşakları gösterir. Bu navigasyon olarak aslında tabir edebiliriz. Bu yolda nasıl yürüdüğümüz, hangi niyetle yürüdüğümüz tabii biraz daha bizim mahiyetimiz ve içsel tarafımızdır. Ama doğum haritası daha çok bu dünyadaki bizim pusulamızdır, haritamızdır. Yani nasıl ki bir dünya var, dünya haritası var. Bir de insanın yaşayacağı potansiyeller var. Onun iz düşümü doğum haritasıdır.
İnancımız mesela buna ne diyor? Doğum haritası ya da gezegenlerin o dizilişi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buna bir kanıtınız var mı?
Tabii bu manevi konularla bunu ispat etmek çok tarzım değil.
Evet.
Ama Nahl suresi 16. ayet, onlar yıldızlara bakarak yönlerini bulurlar diyor. Ve dahi Hazreti Yusuf'un, Hazreti İdris'in ilmi olarak geçer kaynaklarda.
Bu kadar mühim yani.
Kesinlikle. Yön tayin edici.
Evet, şu kadar.
Yani bu hem maddi olarak, manevi olarak yön tayin edici bir özelliği vardır ve istatistiktir doğum haritası.
O zaman siz daha erken yaşlarda çocukların doğum haritasına bakıp onların hangi yolda yönde ilerleyeceğini aileye, ebeveyne aktarmak o zaman çok mantıklı bir şey oluyor.
En sevdiğim alanlardan bir tanesi.
Çocukların doğum haritaları.
Çocukların doğum haritası, gençlerin doğum haritası. Şu anda da zaten tercih zamanı mesela.
Ve 4000'in üzerinde çocuk öğrenci haritası incelediğim için özellikle mesleki konularda çok güzel bize işaretler veriyor.
Bir gezegen benim neye yatkın olduğumu, spor mu, müzik mi, işte sahne sanatları mı, doktor mu, avukat mı, her neyse.
Hı.
Bir gezegen bunu nasıl söylüyor?
Gezegen zaten sadece orada aynedarlık yapıyor aslında Yaradan'ın kudretine, Yaradan'ın şuununa diyeyim. Yaradan varlık üzerinden iş gördüğü için o gezegen üzerinden kudretini yansıtıyor aslında. Merkür üzerinden yani iletişim gezegeni Alim ismini yansıtırken Plüto'dan ölüm ve doğum ismini yansıtıyor.
Evet.
Aslında esmalara aynedarlık yapıyor gezegenler. İnsan aslında aynedardır ve bu kainatta en cami aynedar insandır Yaradan'a.
Bunu bir tane hemen örnek vermek isterim. Merak ettik biz kız kardeşimle. Benim bir yeğenim vardı sağ olsun. Geçtiğimiz yıldı galiba. 7 yaşındayken Aliye Hanım onun bir doğum haritasına baktı. Şimdi söyledikleri aslında sürpriz olmadı. Şöyle sürpriz olmadı. Onun anlattığı Alara'da olanlar mesela biz evin içinde onun hal ve hareketlerinde görebiliyoruz sizin söylediklerinizi. Bu dedi biraz görsel bir iş yapabilir dedi, konuşma yeteneği var dedi, hiç susmuyor zaten. Biraz böyle hani sahne sanatlarına falan yatkın biri gibi biz hissediyoruz onu. Ama doğum haritasına baktığında Ali Hanım da bizim hissettiklerimizi söyledi esasında. Fıtrat mı diyoruz biz buna?
Evet, evet, bir yazılım o. Anne karnında aldığı bir kod, fıtratı asli.
Hı hı.
Şimdi insanda iki fıtrat vardır. Fıtratı asli ve fıtratı sani. Şimdi bu kodlara önce değineyim.
Açalım biraz.
Şimdi şöyle, Alara'da gördüğümüz şey, hani sizin zaten gözlemlediğiniz şey, genelde hep duyduğum şu oluyor. Zaten biz de böyle gözlemlemiştik.
Evet.
Ben dış ses oluyorum. Yani orada o formatı ne kadar iyi yorumlarsanız aslında bir mühendis edasıyla yaklaşıyorsunuz. Dolayısıyla zaten çocuğu ya da kişiyi, çiftleri daha iyi tanımış oluyorsunuz ve ona göre bir yönlendirme tavsiyeniz olabiliyor.
İlişkilerde nasıl çalışıyor bu durum? Mesela evlendiğimiz kişiyle uyum, uyumsuzluğumuz bile doğum haritasına bakıldığında görülüyor mu?
İlişkilerde de uyum noktasında evet, evet, evet. O sinerji, o kimya, o iki rengin işte doğum anındaki o potansiyellerimize göre anne karnında benim aldığım bir kayıt var ve bir ilişki kalıbı modeli var.
Gerçekten mi? Neye göre?
Partnerin de öyle yine. Şimdi biz bu iki haritayı bir araya getirdiğimizde ortaya farklı bir renk çıkıyor. Renklerin karışımı gibi. Dolayısıyla aslında herkes anne karnında aldığı ilişki kaydıyla hayata bakıyor ve belki yanlış kişi dediği şey aslında kalıbı yanlış, farkında değil.
Peki diyelim ki Bir çift size geldi. Haritalarına baktırdı. Önlerine bir done koydunuz siz.
Hı hı.
Sen busun, sen busun dediniz. Onlar da dedi ki biz bu ilişkiyi şifalandırabilir miyiz?
Hı hı. Hı hı.
Mesela haritaları şifalandırmak mümkün mü?
Hı hı. Evet, kesinlikle farkındalıkla, öncelikle farkındalıkla, öncelikle haritanın bir labirent olduğunu ve çıkış yolu olduğunu, helezonik bir şekilde bir bakış açısı kazanarak o haritanın üstünden baktığınızda aslında böyle aşmış oluyorsunuz haritayı.
Nasıl?
Şimdi biz neticede etten, kemikten, maddeden yaratılan bir yönümüz, varlıklarız ve burada dünyada olduğumuz sürece sınavımız devam edecek.
Evet.
Hastalıklar, üzüntüler, kaygılar devam edecek. Bu bir tarafımız ama bilincimizi buradan, maddeden manaya taşırsak, bilincimizi ruha, kalp tarafına, sır tarafına taşırsak, bu tarafta bir şeyler bozulup dönüşse de bu tarafta aslında özgür olduğumuzu göreceğiz. Yani ölümde de böyledir ya, nasıl ki ben kıyafetimi çıkartıp koyduğumda canım yanmıyorsa, ruh da bedene hakim olduğunda aslında bedenden ayrıldığında kıyafetini çıkarmış oluyor. Biz ruhu bedene hapsettiğimiz için sıkıntı, ruhu beden kafesinde tuttuğumuz için acı var.
Ya bu ölümlü, biz böyle <laughs> çaresiz hatta çoğu zaman. Bu kadar kırılgan insanlar için nasıl mümkün Aliye Hanım ya?
Hı hı. Bu bilinci taşımayla ilgili. Bunu tabii ki şimdi bu kadar yaşıma göre bir de 25 yıldır bu işlerin içerisindeyim. Bilincimi oraya koyuyorum, olmuyor, buraya koyuyorum, maddeye koyuyorsunuz, bedene koyuyorsunuz, insanlara koyuyorsunuz, olmuyor. Yani hepsi elinizde kalıyor. Ama ne zaman ki gerçekten Yaradan'la tam o frekansı yakalama kendi potansiyelinize göre ayarına geçtiğinizde, yakaladım anlamında değil. Elbette cızırtı oluyor hala bu bedende. Bir oradayım bir orada ama fark ettiğinizde buraya geçmek, fark ettiğinizde merkezlenmek.
Yani bu şu demek mi? Şu an bizi dinleyen, derdi ne olursa olsun kendisini çaresiz hisseden insanlar aslında bu tekniklerle o çaresiz hissettiği şeyleri aşabilir mi?
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı. Farkındalıkla aşabilir. Yani anahtar bir şey, öncelikle bilinçaltı kayıtlarında anne karnı olur, daha erken yaşta aldığı travmalar olur.
Anahtar bir şey söyleyin.
Onlarla bağını çözmesi lazım. Bunları fark etmesi lazım. Onlar hala biz üstünü örtsek de nasıl ki toprağın altındaki haşerat gibi duygular bedende kayıtlı olduğu sürece travmalar, kırgınlıklar, hayal kırıklıkları Titreşmeye devam ediyorlar.
Ve kişinin o kafesten çıkmasına izin vermiyorlar.
Vermiyorlar ya da bakış açısı.
Bizim bu güncel hayatta bu kişi asla değişmez dediğimiz durumlar olabilir mi bu?
Kökleştikçe evet, yani o duygular kemikleştikçe zorlaşır. Hani ağaç yaşken eğilir. Aslında nöron kökleri, nöron uçları değil, nöronlar ağaç gibidir. Yani ne kadar erken biz zihnimizi kodlarsak, değiştirirsek o kadar kolay. Erken, o yüzden erken eğitim. Şimdi bir kişi bedenindeki o sıkıntıları, travmaları fark ettiğinde zamanda yolculuk yapıp bedeninde onları tespit edip belli tekniklerle o duyguyu akıttığında aslında özgürleşmiş oluyor. Bakıyor ki aslında manevi olarak bir derece kat ediyor. Manevi asansörle bakış açısı yükseliyor diyebiliriz.
Nasıl yapabilir bunu? Hangi teknikler mesela?
Bunu mesela regresyonla zamanda yolculuk, bir gözlemci olarak ben biraz trans halinde, evet evet, aynen.
Bizim trans dediğimiz teknik mi?
Trans halinde, ona meditasyon diyelim, trans diyelim. Çünkü meditasyon aşinalık demektir, ünsiyet demektir. Hani bizim bildiğimiz sadece böyle bir tek bir yere odaklanma gibi değil, kainatın frekansına uyumlanmaktır. Dolayısıyla daha rahat akış olur ve zihin maddede kaldığı için, çok fazla şeyle alakadar olduğu için zihinden daha aslında arka plana geçiyoruz regresyonla.
Ben sorunumu tespit ettim ve bu sorundan kurtulmak istiyorum. Ya da tespit edemedim. Regresyonla zamanda yolculuk yapıp, yani bir trans haliyle anne karnına mı gidiyorum?
Hı hı. Hı hı.
Ne yapıyorum?
Kişinin süreci nasıl çalışıyor? Ya kişiye özel bir şey. Bazen 3 yaşına gidiyor, 5 yaşına gidiyor, 17 yaş, anne karnına gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Ama gidiyor mutlaka.
Yani o oraya gittiğinde zaten hani görüyor. Önemli olan şu, regresyondaki istediğimiz şey şudur. Kişi gözlemci olarak bedeninde yolculuk yaptığında sorunların, o hayatındaki kırılımların, değersizlik duygusu, kandırılma duygusu, aldatılma duygusu, bu illa fiziki bir aldatma değil, bir şey vaat etmiştir belki, kişi yapmamıştır, bu da aldatılmaktır. Sıkışıklık duygusu, bunların hepsi kişilerin yaşlarına göre değişiklik arz edebiliyor. Bazen anne karnına gidiyor. Diyor ki ben karanlıktayım, etrafta hiçbir şey yok, sıkışığım. Ve o cenin halini de hatırlayabiliyor. Orada annenin duyguları, annenin şartları çocuğun, bebeğin duygu durumunu da şekillendiriyor. O zaman biz işte bazı EFT teknikleri var, duygusal özgürleşme teknikleri. Bunlarla da bu donan, bedende donan, zamanda donan, zamanı donduran duyguları akıtıyoruz.
Hmm.
Benim az önce söylediğim, birazdan konuşacağız dediğim o hepimizin diline pelesenk olan kaderin üzerinde bir kader vardır.
Hı hı.
Tüm anlattıklarınızın en tepesindeki cümle mi oluyor o zaman bu?
Ben öyle inanıyorum.
Nasıl? Doğum haritasının yönünü, yolunu nasıl değiştirebilirim?
Hı hı. Burada önce kişinin kendini tanıması, kendini birazcık bölmesi lazım.
Evet.
Yani nefis tarafım, vicdanım, kalbim, aklım, aklımın bir sürü kademeleri, mertebeleri var. Ruh tarafım. Yani insan çok şubeli bir varlıktır. Ben hayata şöyle bakıyorum. Benim %90 şubelerim güzel çalışıyorsa, burada hasta olmuşum, burada bir şey olmuş, burada maddi sıkıntı yaşamışım. Bu benim yüzdelik şubemden %10'udur belki. Genelde insanlar buraya odaklandığı için bütün hayatlarını burada yaşıyorlar ve diğer tarafları çok değerlendiremiyorlar gözlemlediğim. Şimdi burada ruh kaderi aşar. Çünkü kader mahluktur. Kader ölçüdür. Ve kader Cenab-ı Hakk'ın ezeli olarak, ebedi olarak bilme halidir, bilmesidir. Ama ruh öyle değildir.
Ama ruh
Ruh Cenab-ı Hakk'a ait bir manadır.
canlıdır.
Ruh canlıdır, hayattardır ve bütün kanunlar da ruhun içindedir zaten. Hani Peygamber Efendimiz'e soruyorlar ruhu ve bununla alakalı bir ayet geliyor. Senden ruhu sorarlar. De ki ruh Rabbinin emrindendir. Emir derken bir emretmek fiil olarak değil, emr bir alemdir. Yerçekimi kanunu gibi bir kanundur.
Aslında orada biraz bizim çok da bilemeyeceğimiz de bize aktarılıyor gibi hissediyorum ben.
Evet, evet, evet. Evet, zaten çok az bilgi verilmiştir diyor.
Evet.
Çünkü Cenab-ı Hakk'a ait bir mana. Bizim zaten bunu akıl ölçüleriyle anlamamız çok mümkün değil.
Değil.
Çünkü akıl en dar dairedir.
Yani.
Akıl maddeyle muhataptır. Akıl sorgular, sebep, sonuç ama kalp ve ruhun derece hayatına geçtiğimizde biz daha geniş geniş alemlerle orada muhatap oluruz.
Peki o zaman ayaklarımızın yere bastığı dünyaya <laughs> geçersek buradaki sorunlarımızı halletme ve çözme peşindeyiz ya.
Peki. Hı hı.
Modern insanın gerçekten türlü türlü dertleri var ve
Biraz da hızlı olunca
çoğunlukla da çözüm bulamadıklarını ben de sizin gibi gözlemleyebiliyorum.
Şunu diyorsunuz, duygusal özgürleşme teknikleriyle haritamızdaki, doğum haritamızdaki blokajları çözümlersek yeni bir yazgı, yeni bir kader yazabiliriz.
Hı hı. Hı hı. İnşallah.
Doğru mu?
İnşallah. Evet. Bu niyetle çok bağlantılıdır. Niyet ve ruh, kalp birlikte çalışırsa yeni bir yazgı yazılır.
Peki ben bu ikisini de yapmak istiyorum diyen size mi gelecek? Ne yapacak?
Dileyen için uygulamalarımız <laughs> mevcut tabii ki.
Sadece doğum haritası değil, doğum haritasına bakıyorsunuz, onu o duygusal özgürleşme teknikleriyle birleştirip kişiye bir çözüm paketi mi sunuyorsunuz?
Evet. Blokajlar. Evet. Aynen öyle. Paket şeklinde, bir kit şeklinde. Bununla birlikte mesela bir örnek verecek olursak benim gibi ayı 12. evde olanlar, 12. ev biraz kayıp alandır, anne karnıdır. Diyelim ayı yaralı kişinin, yani duyguları yaralı aslında ve kendini daha çok yalnızlıkla böyle besleyen bir yapısı var. İşte görünmekten hoşlanmayan falan gibi. Şimdi burada mesela Duha suresi. Kişi ay 12'deyken kendini çok işte haritaya bakınca, evet, sadece örnek olsun diye söylüyorum.
Nasıl bilecek kişi ayının 12'si? Ha, haritaya bakarak.
Burada
Duha suresi.
Duha suresinde Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da, seni yetim bulup barındırmadı mı? Bu benim içsel olarak bu benim surem dediğim bir suredir mesela. Hani şimdi sonra da şeye baktığımda haritaları, aa evet gerçekten de öyle, gerçekten de öyle, çok örtüşüyor.
Örtüşüyor.
Mesela Satürn'den etkilenen bir kişi, özellikle Satürn gezegeni baskı, mani, kısıtlamayla çok alakalıdır. Kaygıyla çok ilgilidir ve genelde sınavlar Satürn üzerinden gelir astrolojik olarak. Ben sadece onu sınav olarak görmem, kişiye kıvam katan, böyle kişiyi demlendiren, böyle kişiye üstad, rehber özelliği taşıyan da bir mimardır aslında Satürn. Tam bir mimardır. Kişiyi çok güzel işler, duygularını, hayatını hem maddi alemde, düzlemde diyeyim hem de manevi düzlemde. Şimdi Satürn'ü 12'den geçen bir kişi, 12. ev kontrol dışında gelişen olaylar, belirsizlikler ve anne karnıyla ilgili olduğu için orada özellikle kontrolcü kişiler için Satürn 12 geçişi biraz zordur. Kaygı üretir ve sebebi belli olmayan kaygılar üretir.
Birinin ay hangi evinde bunu bulabilmesi için öncelikle doğum haritasına baktırması gerekiyor.
Haritası tabii, tabii, tabii.
Yani ezberden söylenemiyor bu durumlar, değil mi?
Ezberden söylenmez.
Benimki ezberinizde mi?
Ezberimde.
<laughs> Söyle.
<laughs> Sizin ay özellikle aya biraz çalışmakta fayda var. Ay Başak. Ay Başak olunca ay burcunuz Başak.
Ay burcu Başak, evet. 11. ev mi dediniz?
11. evde. Dolayısıyla biraz kaygı, fazla etik, fazla etik güzel zaten. Emek, etik, kaygı, düzen, Program, plan, dakiklik. Ama daha çok suçluluk. Kendine yüklenme. <laughs> Biraz bu anne karnından gelen bir özellik oluyor.
Ya gerçekten bak, gerçekten çok şaşırıyorum duydukça.
Annenin yüklediği bir şey aslında.
Şimdi bunu ilk defa konuşuyoruz.
Hı hı.
Suçluluk duygum benim hiçbir suçumun olmadığı konularda bile hep vardır.
Suçluluk.
Böyle vicdan şeyi yüksek bir insanım ve bunların hepsinin anneden geçtiğini biliyorum. Biz üç kardeşiz Aliye Hanımcığım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İki kardeşim de pırıl pırıl insanlar.
Evet.
Çok öpüyorum onları, çok da seviyorum.
Selam.
Gözlerim doldu aile deyince. Fakat şimdi farklı farklıyız.
Hı hı.
Muhtemelen o doğduğumuz andaki o gezegenlerin yerleşimi ama baktığım zaman anneye en çok, annenin ruhsal hallerine, duygularına ben daha yakınım.
Evet. Hı hı.
Aynı duygular mesela annemde de var.
Hı hı.
Aynı suçluluk, aynı fazlaca vicdan, fazlaca <laughs> elinde avucunda ne varsa başkaları için tüketme hali.
Hı hı. Emek var. Doğru.
Tamam, iyi güzel bazı şeyler de bunları dengeleyemiyorsak hayatımızda kendimize zarar veriyoruz.
Tabii kurban oluyoruz bazı şeylerde. Şimdi şöyle fark ediyor Ferda Hanım. Annenizin size hamileyken ki ruh haliyle kardeşinize hamileykenki şartları ve ruh hali aynı olmadığı için ay anneyi temsil ediyor astrolojide ve sizin anne sembolünüz zaten Başak'ta.
Aynı değil.
Dolayısıyla Başak özelliklerini daha çok o zaman size farkında olmadan yüklemiş ya da kendisi zaten bunu hissettiği için otomatik size yükleniyor. Hepimiz için öyle. Yani benim de 3 tane çocuğum var. Her birinde benim iz düşümü farklı tabii.
Farklı değil mi? Farklı. Doğru, doğru.
Satürn 12. evden geçerken kişide fazlaca kaygı olur ve bunun içinde özellikle Tegabün suresi 11. ayet. Allah istemezse kimse size zarar veremez.
Ne güzel, şahane. Peki herkes için ayetlerle hayatlarımızı şifalandırabilmemiz mümkün mü? Bu genel bir soru.
Hı hı. Bence mümkün. Çünkü Kur'an'da zaten İsra 82 biz Kur'an'ı şifa olarak indirdik buyuruyor. O yüzden Kur'an şifadır. Kur'an'ın her bir harfinin frekansı zaten insanla çok örtüşen bir özelliği vardır. Zaten hadis olduğu söylenir ama güzel bir söz, hadis değilse de Peygamber Efendimiz'e atfedilir. Mümin ve Kur'an ikiz kardeştir. Dışarıdaki Kur'an içinizdekiyle buluştuğunda bu ayet size inzal olmuş olur diyor. O yüzden insanı dönüştüren, zaten insanda ruh diye bir hakikat olduğu için Ruh Kur'an'la kodlu. Ruhta Kur'an'ın, kainatın tüm özü, özeti vardır. O yüzden insan yürüyen Kur'an'dır da farkında değil.
İşte hep özümüzle buluşma isteğimiz en çok da o zorlu zamanlarda ortaya çıkıyor diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ne zaman böyle bir dara düşsek, içimiz sıkılsa hemen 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 en yakındaki duaya doğru koşarız bildiklerimizden, bilmediklerimizden. Galiba o bir şey, ben tam açıklayamıyorum onu. Yani mesela kendimi en kötü hissettiğim anda sarıldığım bir dua beni anında toparlıyor.
Elbette.
Siz de bir düşünün, hepiniz için öyle değil mi? Mesela hangi duayı okuduğunuzda yazın yorumlara, size iyi geliyor. İnsan muhtemelen çokça dua var. Zaten Kur'an'da da dua yerine geçen ayetler var. İnsana kimileri daha bir iyi hissettiriyor. Bu kişinin o yine doğum haritasıyla ve gezegenlerle alakalı olabilir mi?
Alakalı diye düşünüyorum. Öncelikle neden biz dualarda teskin oluyoruz? Çünkü insan güven arayışı üzerine yaratılmış, mayasında bu var. Bundan dolayı insanın en temel kurtuluş noktalarından manevi olarak şudur zaten: bir noktayı istinat, dayanma noktası Allah. Bir de noktayı istimdat, medet noktası ahiret. Çünkü dünya herkesin hakkını alacak kadar uzun bir dünya hayatı olmuyor. O yüzden iyi ki ahiret var diyoruz. Haritalara gelince <clears throat> kişilerin harita yerleşimi olur. Kendi manevi seyri sülûkunda, kendi miracına çıkarken aslında uğradığı yollarda bir ayeti, bir suresi, bir duası muhakkak olur. Çünkü çok hani bilinç seviyesi yükseldikçe, farklı titreştikçe bu titreşime uygun ayet, uygun şey, hep mesaj böyle gelir ya, açarsınız zaten aa tamam ben mesajımı aldım dersiniz. Belki bir şarkıyla da alabilirsiniz onu.
Peki şu ara Ferda oku dediğiniz, bu sana bu ara çok iyi gelir dediğiniz bir <laughs> dua, bir tavsiyeniz var mı?
İnşirah Suresi. <laughs> İnşirah Suresi.
<laughs> İnşirah.
Evet.
Her güçlüğün ardından bir kolaylık vardır.
Evet. Evet. Evet.
Peki Aliye Hanımcığım, son soru şöyle olsun. Hem çocuğu olan ebeveyn için soruyorum, hem kendisi yetişkin biri için. Doğum haritanıza mutlaka baktırını ya da şu kadar sürede mutlaka bir bakılsını nasıl anlatır, içini nasıl doldurursunuz?
Öncelikle ben kendi yolculuğumda <clears throat> yarının cahili olduğumu kabul ediyorum. İnsan her gün öğreniyor. <clears throat> Yani doğum haritama bakıyorum ama hala aa bu da varmış, aa bu da varmış dediğim şeyler olabiliyor.
İnsanın biraz böyle yolculuğu, alay illiğin, yükselmenin sonu yok. Esfel-i safilin, düşüşün sonu yok. Hasılı kelam, insanın önce kendisini tanıması lazım. Doğum haritası da bununla alakalı çok güzel bir tanıma rehberi.
Tanıma rehberi. Sana ayna tutuyor.
Harika bir şekilde elbette.
Kim olduğunu söylüyor.
Sonra içini doldurmak bize ait. Hangi niyetle, hangi fiillerle içini doldurursun? Bu benimle alakalı. Çocuk için de öyle. Çatışmaları önlemek, <clears throat> sosyal ilişkilerde olsun, özellikle duygusal konular olsun ama daha önemlisi kişi kendini tanımak istiyorsa, bu dünya sahnesinde ona verilen plan ve program nedir? Bununla ilgili hangi alanda para kazanırım, hangi alanda kariyer yapmalıyım, sağlık konusunda nelere dikkat etmeliyim ve hangi döngüleri yaşıyorum ve bu döngüleri nasıl yönetebilirim? Hem çocuğumun yetenekleri, kariyer planı, ders çalışma planı, sevme şekli, iletişim şekli, öğretmene, okula, öğrenmeye bakış açısı. Yani aslında A'dan Z'ye diyebilirim. Hatta ansiklopedi diyebilirim. Alfabe değil de ansiklopedi bize veriyor doğum haritası.
Size nasıl ulaşsınlar?
Instagram'dan mutlaka dönüş yapıyoruz.
Peki yazın kendisine. Doğum haritanızı merak ediyorsanız çocuğunuzunki olabilir, kendinizinki olabilir. Size zaten Aliye Hanım ne var ne yok döküyor. Aliya Nuntöre çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ama izleyicimiz bizimle kalsın, bir ikinci bölümümüz olacak. Onda da bu Uranüs ikizlerle ilgili bir önemli durumlar var ya, onların burçlara yansımalarını konuşacağız. İkinci bölümde de lütfen bizimle olun.